Doğan Canlı yayında.
Ben Şenay.
Şenay, nereden arıyorsun?
Antalya.
Oo, sıcak Antalya'ya selamlar. Ne yapıyorsun peki Antalya'da Şenay?
Şu anda spor yapıyorum.
Spor mu yapıyorsun? Aa, bu saatte.
Evet. Ama Antalya'da sabah erkenden spor yapmak lazım. Yoksa diğer saatlerde çok sıcak, yapamıyorsun.
Değil mi? Ama yani bünye alıştı herhalde sizin, değil mi? Şimdi orada yazları geçiren bir insan İstanbul'a ya da başka bir ile geldiği zaman böyle bir havayı garipsiyordur muhtemelen.
Olmaz olur mu? 10 gün önce İstanbul'daydım ben. Bunu aldım.
Böyle menopozlu gibi gezdin herhalde.
Öyleyim zaten.
<laughs>
<laughs>
Ay Şenay, özür dilerim.
Yo, ben memnunum hayatımda.
Kız, erken menopoza mı girdin?
Yo.
Vallahi genç geliyor çünkü ses. Ben espri için söylemiştim onu.
Yok yok, söyleyeyim, ben yaşımdan memnunum.
Tamam. Söyle, merak et.
54 yaşındayım.
Ama erken menapoz.
Yok be.
Zamanı 50 civarı mı?
Tabii tabii.
İyi, benim varmış o zaman daha.
<laughs>
Alalım mı böyle çığlık çığlığa bir günaydın? Madem spor yapıyoruz, enerji yerindedir.
Değil mi? Evet.
Hadi.
Dün katılmak istiyordum ben. Dün ne olmak, kimin yerinde olmak istiyorsunuz diye sormuştunuz ya.
Ha evet, tamam, şimdi alayım cevabını.
Dün, <laughs> tamam. Çocuk olmak isterdim.
Çocuk olmak ister.
Evet.
Aa, menapoz bunu attı tabii.
<laughs>
<laughs> Ya bak, sormayayım diyorum da çok merak ediyorum. Şimdi beni ne beklediğini de bilmediğim için.
Bak.
Şimdi hani <laughs> menopoza girince hani böyle bir sıcak basıyor falan diyorlar ya, o doğru mu gerçekten?
Gerçekten doğru ama işte spor yaptığım için ben fazla ağır geçirmiyorum. Hafif geçiriyorum.
Ha, bu enerjiyi bir şekilde dışarı atmak gerekiyor yani.
Aynen aynen. Gerçekten öyle.
Aa, peki böyle önce terleyip ondan sonra ay çok üşüdüm diye camı kapat kapat camı kapat falan öyle durumlar da oluyor değil mi?
Yok, <laughs> üşüme durumu olmuyor. Devamlı yanma durumu var. <laughs>
<laughs> Peki menopozlu hanımlar biraz daha sinirli oluyor, o doğru mu?
Yok be, yok yok. Menopozu al.
Ha, o biraz şey gibi, hani ergenliğe giren çocuklar ben ergenim karışmayın bana diye onun üstünde ha, ona ha, bahane gibi bir şey galiba.
Evet. Aynen aynen, işte onu demeye getirdim.
Ben menopozluyum, dokunmayın bana.
Evet evet, onu bahane. Aynen aynen. Hayatımda hiçbir şey değişmedi benim.
Anladım ama bu kişiye göre de değişebilir belki.
Hı.
Sen de biraz daha mesela en ağır geçirenler ne yaşıyor?
Tabii tabii, ağır geçirenler de var. Tabii tedavi oluyorlar.
Ha, öyle seviyeler de var yani, illa çok sıkıntılı sağlık sorunları olabiliyor yani.
Tabii tabii tabii. Olmaz olur mu? Tedavi oluyor. Hormon alıyorlar.
Ay Allah menopozun bile hayırlısını nasip etsin.
<laughs> Aynen aynen.
<laughs>
Aynen.
Şenay, hadi alalım enerjimizi senden de.
Günaydın aşkım.
Aa, iyi oldu bu. Hadi iyi bak kendine, hoşça kal.
<laughs> Sağ ol, hoşça kal.
Görüşmek üzere.
Doğan Canlı yayında.